Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Z Titan T Vman kodunu vereceğim. Hemen videomuza geçelim. on üç yazıyorsunuz arkadaşlar. yedi yedi yüz doksan bir yazıyorsunuz sonra. Sonra neydi? dört yüz elli beş. Sonra ha, sekiz yüz sekiz yüz seksen sekiz. Ha, bunu uygula diyorsunuz. Altınıza ilk alt geliyor arkadaşlar. İlk kodumuz bu. Siz boyunuz büyük ve küçük de yapabilirsiniz. Ama benim üst gelmedi nedense. Hemen üstüme değişik bir şey giyeyim de. Şu mesela kodu tekrar yazıyorum. Kodu neydi lan? Kod on üç yedi yüz doksan bir dört yüz elli beş dört yüz elli beş sekiz yüz seksen sekiz. Hiçbir sonuç bulunmadı. Ya abi alt geldi. Niye şey gelmiyor? Durun bir tekrar yazayım. on üç dokuz yüz on dört dokuz yüz on dört yok yüz otuz yedi dokuz yüz on dört sonra neydi? beş beş yüz elli sekiz sekiz sekiz. Şimdi e olmadı. Tamam neyse, ben de şuradan üstüne Titan T V Man. Burada yazınca çıkıyor zaten. Ee, hemen girip hmm, tamam. Kafamızdaki şapkayı çıkartacağız, o kadar. Şimdi hemen öbür kodumuzu geçeceğiz. Şuraya. Yok, buraya buraya. Neydi kodumuz? yüz elli üç arkadaşlar. yüz elli üç yüz elli üç yüz elli üç altı yüz on altı yüz on sıfır sıfır sekiz yüz kırk dokuz Enter diyorsunuz ve arkanıza pençe geliyor. Şimdi bir kısma gelecektik. Bu kodları yapmam biraz zor oldu. Çünkü her sayıları denedim. Sonra ortaya böyle bir şey çıktı. Sonra renginizi oraya giriyorsunuz, buraya. Renginizi full siyah yapıyorsunuz. Öbürkü kodumuza geçelim arkadaşlar. Neydi lan? Bir saniye arkadaşlar. Hemen yüz elli dört yüz elli dört sekiz yüz kırk altı sekiz yüz kırk altı sonra sıfır yedi dört yüz seksen yedi dört yüz seksen yedi. E niye olmadı aga? Tamam. on beş sekiz on beş on beş dört sekiz. Sonra arkadaşlar dört yüz altmış dört yüz altmış yedi. Buraya da yedi ekliyorsunuz. Sonra dört dört yüz seksen yedi yazıyorsunuz. Sonra enter diyorsunuz ve ortadaki şey geliyor. Burada böyle yani. Şu an bir kafa ve yanlardaki televizyon kaldı. Belki yanlardaki televizyon hatırlayamam da olsun, yine hatırlarım yani. Şimdi arkadaşlar öbürkü kodumuz neydi lan? Ha arkadaşlar yüz elli üç yazıyorsunuz. yüz yok. yüz elli üç altı yüz sekiz yüz elli dokuz ve son olarak yirmi üç yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz ve kafa kısmı geliyor. Yani şu an Titan T V'miz güzel oluyor. Şöyle dolaşalım millet falan. Arkamız da çok güzel yani. Böyle yani güzel bence. Böyle bir pençeye batırırım, bir çekerim. Bir batırırım, bir çekerim. Bütün organlarım birbirine girer. Ya. Tamam arkadaşlar, öbür kodumuza geçelim. Bu kadar şeylik yeter. Kodu neydi lan? Ee, neydi lan kod? Bekleyin arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Şu kafa kısmını ben bir çıkartayım. Tamam arkadaşlar. Çok güzel bir şey gelecek şimdi. Görmeniz lazım. Arkadaşlar şimdi yüz elli üç yine. yüz elli üç. Sonra altı yüz dokuz. Ve e, neydi? beş elli sekiz yazın. elli sekiz ve elli dokuz. Nasıl lan? Abi ama ha, yanlış arkadaşlar, pardon. yüz elli üç altı yüz dokuz on beş sekiz yüz elli dokuz sekiz yüz elli dokuz. Enter diyoruz ve buram kafamızın ışıklısı geliyor. Yani güzel bence. Şöyle etrafını göstereyim. Şuradan kısım, çekirdek kısmından bir şey geliyor yani. Orada güzel. Tamam, şimdi öbür hemen kodumuza geçelim. Ee, neydi? yüz yüz elli dört elli dört kırk dört yedi yüz yirmi altı yirmi altı yedi yüz beş ve bu kodu da yazdıktan sonra gördüğünüz gibi yan taraflar geliyor. Ama tabii ki bitti mi? Bitmedi. Bitti galiba. Kılıcımızın kodunu hatırlıyorum galiba. Olsun, yine de biz bir sayı uyduralım. Hmm. yüz elli dört arkadaşlar. yüz elli dört yine dört dört altı yüz yedi altı yüz kırk iki. Bunu yazdıktan sonra orta ışığımız geliyor. Evet arkadaşlar. Orta ışığımız biraz küçük. Ve ön arka falan. Vallahi biz her şeyi deler geçeriz. Daha bize bulaşan olamaz.
Evet arkadaşlar. Ee, bir tane daha hemen kod gireceğim. Kod yerine girerim. Ve hemen kodumuzu girecektim. Neydi kod? Ee, neydi? Bir saniye arkadaşlar. Kodumuz ee, neydi ya? Bir saniye arkadaşlar. He, biz kendimiz yazacağız bence. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız. Buraya giriyoruz.
Okay.
T V T Tam. T V Titan. Ne oluyor abi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bye.